İsrail Hamas'la savaşı kaybettik mi diyor. İsrailli emekli Tümgeneral Yitzhak Brik'e göre İsrail Hamas'la savaşta yenilgi aldı. Tümgeneral İsrail iç cephesinin geniş bir bölgesel savaşa hazırlıklı olmadığını vurguladı. Birçok insana uzun süre yalan söyleyemezsiniz. Gazze şeridinde ve Lübnan'da Hizbullah'a karşı yaşananlar er ya da geç yüzümüzde patlayacak ve o zaman gerçek tüm sırlarıyla ortaya çıkacaktır dedi. Askerlerin denetimsizce sahaya çıkarıldığını belirten Brik, askerlerin tuzak ve patlayıcılarla öldüğünü ve zaman kaybedildiğini vurguladı. Brik, sahanın kontrolünün uzun zaman önce kaybedildiğini de ekledi. Yaşananları ciddi bir başarısızlık olarak niteledi. İsrail ordusunun açıklamasına göre Gazze şeridinde yüz otuz altı İsrail esirin olduğu tahmin ediliyor. İsrail ordusu yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üçte Gazze'ye kara saldırısının başlamasından bu yana Gazze'deki Filistinli silahlı grupların şiddetli direnişiyle karşılaşmıştı.